18 TL'nin üstünü gören dolar şu an 14 küsurlara kadar düşmüş görünüyor. Tabii bu da çok enteresan. Yani gün içinde bu kadar yukarı çıkıp da bu kadar aşağı inmesi yarın öbür gün de yine bu kadar yukarıya çıkmayacağı anlamına gelmez tabii.
Ya bunun tek bir açıklaması olabilir. Çok
Yani bu da çok büyük bir istikrarsızlık.
çok çok ciddi bir, tabii ki çok ciddi bir döviz girişinin olduğunun göstergesidir. Bu ülkede bu milyar dolarların üzerinde bir meblağ olmalıdır ve belki de 40-50 milyar dolar döviz girişidir bu. Bu girişi bu ülkede yapabilecek ben bir kişi tanıyorum. Başka birini bilmiyorum. O kişinin kim olduğunu siz de tahmin ediyorsunuz. Eğer kişilerin paraları devreye giriyorsa seçimde geliyor demektir.
Evet. İlginç. Birlikte göreceğiz. Sayın Hüseyin Baş.
Ama benim son zamanlarda çok sevdiğim bir söz, bununla bitirelim.
Lütfen.
Kimseye hedef almadan söylüyorum. Tilki vaaza çıktığında gözünüz tavuklarda olsun derler. Milletimiz bunun farkında olsun. Kimin vaaz ettiği, vaazın içeriğinin ne olduğundan bazen daha önemlidir. O yüzden gözler tavuklarda olsun, dikkat etmek lazım. Bağımsız Türkiye Partisi olarak bu vatana, bu millete hakikaten sonsuz hizmet etmek için hazır bulunuyoruz. Bunu daha önce söyledim. Buradan da çok gururla söylemek istiyorum. 24 yaşında kendimi Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına adıyorum diyen Deniz Gezmiş gibi 30 yaşındayım. Kendimi Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına ve geleceğine adıyorum. Bununla gurur duyuyorum. Bu yoldan da hiçbir şekilde geri dönmeyeceğimi buradan tekrar ilan edeyim.
Ne güzel.
İnşallah ülkemiz adına çok güzel hizmetler yaparız. Bize zaman ayırdınız, şeref verdiniz.
Estağfurullah.
Çok memnun oldum.
Estağfurullah.